Otuz iki farz. İkisi teyemmüm, üçü gusül, dördü abdest, beşi İslam, altısı iman, on ikisi namaz. Teyemmümün farzları nedir? bir. Niyet etmek. iki. Elleri toprağa vurup yüzü meshetmek. Ardından yine elleri toprağa vurup kolları meshetmek. Guslün farzları nedir? bir. Ağza su vermek, ağzı iyice suyla çalkalamak. iki. Burna su vermek. üç. Bütün vücudu tek bir kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak. Abdestin farzları nedir? bir. Yüzü yıkamak. iki. Elleri dirseklere kadar yıkamak. üç. Başın dörtte birini meshetmek. dört. Ayakları topukları birbirinde birlikte yıkamak. İslam'ın şartları nelerdir? bir. Kelime-i şehadet getirmek. iki. Namaz kılmak. üç. Oruç tutmak. dört. Zekat vermek. beş. Hacca gitmek. İmanın şartları nedir? bir. Allah'ın varlığını ve birliğine inanmak. iki. Allah'ın meleklerine inanmak. üç. Allah'ın peygamberlerine inanmak. dört. Allah'ın kitaplarına inanmak. beş. Ahiret gününe inanmak. altı. Kaza ve kaderin hayra ve şerrin Allah'tan gel olduğuna inanmak. Namaz farzları nelerdir? Namazın dışındaki farzlar altı tane. Hadesten taharet, abdest ve gerekliyse gusül abdesti almak, necasetten taharet, kıyafetin ve namaz kılınacak yerin temiz olması. üç. Setre avret, mahrem yerlerin örtülmesi. Mesela kadınlarda el yüz, ayak hariç tüm vücuttur. Erkeklerde ise göbeğin deliği ile diz kapağı arasındaki yerlerin örtülmesi gerekmektedir. dört. İstikbali kıble. Namaz kılarken kıbleye yönelmektedir. beş. Vakit. Kılınacak namazın vaktinin girmiş olması gerekmektedir. altı. Niyet. Namaza niyet etmek gerekmektedir. Mesela niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının farzını kılmaya şeklinde niyet edilebilir. Namazın içindeki farzlar altı tane. İftitah tekbiri. Namaza Allahu Ekber şeklinde tekbir alarak başlamak. iki. Kıyam. Namazda ayakta durmak. üç. Kıraat. Namazda ayakta Kur'an okumaktır. dört. Rükû. Erkeklerde sırt yere paralel olacak şekilde, yani eller diz kapağında olacak şekilde eğilmektir. Kadınlarda ise erkekler gibi fazla eğilme olmaz, az bir eğilme olur. dört. Secde. Alnı burnunu yere koymak. altı. Kade-i ahiret.
كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا.